Herkese günaydın. Biz çarşıya geldik. Kamerayı evde unuttuk. Melis'i e, bağladık e, Ergo Baby'ye. İlan taşıyor. Yatak almaya geldik bir tane karyola. E, şey misafir odası için. Onu almaya geldik. Az önce bir de şeye girmiştik, Quantum'a girmiştik. Orada e, birkaç tane nevresim aldım. Nevresimler yüzde elli indirimdeydi. kırk beş liradan e, düşmüşler. Hepsi elli eurodan düşmüşler. Birkaç tane aldım. Aa, burası da açılmış. He. O yüzden biraz telefonla çekiyoruz. İdare edin lütfen.
Amcasının aldığı elbisenin gömleğini giydik. Elbise çok olur diye. Üstünde bir de bunun elbisesi var. O hem elbiseyle işte e, gömlekliydi, takımdı. Elbisesini çıkarttık, gömleğini giydik sadece. O da çok güzel oldu. <laughs> Tin tin tin. Tin tin tin. Yatağı aldık ama ellerinde yoktu. Biz şimdiden işte sipariş ettik. Ee, önden bir ödeme yaptık biraz. Çarşamba günü gelir diyorlar. Çarşamba günü ya da perşembe günü işte yatağı almaya gideceğiz. Bunlardan alacağım eve. Ama bu sağa solu bir yerler eksik bunun, tam olarak tam değil.
Yeah.
Bir tane bilardo masası alacağım ama bu çok küçük. Melis.
Topları görüyorum.
Senin topları gördüm tabii.
Topları gördüm. Gel.
Biz bunu alsak zaten iki güne kaybeder topları. <laughs>
Hmm. Biz eve geldik. Ben Melis'i uyuttum. Ay, İlan filmimizi de şurada göstereyim. Nevresim aldım. Um, Quantum'dan. Desenli pek sevmiyorum. Sadelerini daha çok seviyorum ben. Ah, iki kırka iki yirmi bizim yorgan. Ve ben nevresimleri her zaman yüzde yüz e, katun alırım. Yani yüzde yüz koton. E, daha iyi oluyor. Yıka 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 bir şey olmuyor. Polyesterleri hiç sevmiyorum. Almıyorum da. E, bir tane sade beyaz aldım. Bembeyaz. Bu on yedi buçuk liraya düşmüştü. Sonra bir tane bir tarafı açık mavi, diğer tarafı koyu mavi. Bu çok hoşuma gitti. Bu da yirmi iki buçuk liraydı. Bir tane de gri aldım. Bir tarafı açık gri, bir tarafı koyu gri. Bu da yirmi iki buçuk liraya düşmüştü. Üç tane aldım. Bize de gerçekten lazımdı çünkü taşınırken e, İşte dolabı falan örtmek için, buzdolabının altına koymak için çizilmesin, ne yapılmasın diye benim nevresimler kullanıldı. O yüzden nevresimlerim hep mahvoldu. İlhan da çekyatı açmış, keyif yapıyor. Film izliyor. Ne izliyorsun?
Age of Tomorrow.
Edge of Tomorrow. Dün annemler gelmişti. Babam da işte Ikea'dan aldıklarımızı kurmaya yardım etti. Bunu aldık. Ee, bir tane mavi ışık aldım. Gece yaktığında çok güzel oluyor. <laughs> Çok e, tatlı oluyor çünkü lamba falan şeyde mavi olduğu için. Ama üstüne şey almam lazım. Daha alamadım. Hmm, ne diyorlar? Lampa kap. İşte şey, ay şunlardan almam lazım. Bir de siz görmediniz. Askılığımız da var. Bunu da aldık. Onları ben e, üste koydum. Onun içinde e, işte şalları, şimdi kış geliyor. O yüzden eldivenler falan filan, e, şapkalar onun içine koyacağım. Ceketlerimiz. Bu da Melis'in boyuna göre e, deldirdim. O da Melis'in askısı. <laughs> Çok cici duruyor değil mi? Çok tatlı bence. Tabii ki yine buraya asılmış bir tanesi ama Melis'in yeri orası. Şöyle oldu. O da işte ayakkabı, ayakkabılığımız. Bu da İlhan bugün yapacak. Melis uyandıktan sonra o banyonun. Bir de benim aynalı masam var. Yenisi. Ee, o da yapılacak. Bu yukarıdaki söylemiştim bir vlogda, çok kötü. Yani gerçekten aldığıma pişman oldum. Satacağız. Çekmeceye çektim de elimde kalıyor. Aynası sallanıyor. Ee, Ikea'dan Malm, Malm'dı galiba ismi. Malm masası aldım. Hmm, İsmi öyle. Ee, ince uzun, üstünde de e, camı var. Çok güzel. Ee, aynasını da ayrı aldım. Onu da üstüne koyacağım. Onu da İlhan biraz sonra yapacak. Ben sizlere daha güzelce düzgün bir ev turu yapacağım. Söz verdim, yapacağım. Ee, evimin bütün odalarını, eşyalarını, her şeyini göstereceğim. Ama henüz değil çünkü ev bitmedi. Hani böyle yarım şimdi yarım sonra göstermek istemiyorum. O yüzden önce her şey bitsin. Melis'in odası daha bitmedi. Melis'in yatağı falan var. Her şey bitsin. Ondan sonra size güzelce bir tane uzun uzun ev turu çekeceğim. Söz. Melis nerede? There is Melis. Hi. <laughs> Where is Melis? There is Melis. Kickaboo.
<laughs> Paketçi. Paketçi. Nevresimler zaten yıkanacak. Kullanmadan önce yıkıyorum ben, o yüzden. Fark etmez. Ha? Her Melis, daar is Melis. Aşkım nevresimler çok güzelmiş. <laughs> Ha? Kekaboo. <laughs> Oh, bu arada Melis pantolon giymek istemedi. Bu da yeni çıkmaya başladı. Pantolon getiriyorum. Giymek istemiyor. Etek getiriyorum, eteği giyiyor. Bu da son birkaç iki günün yeni bir şeysi. O yüzden etek giydik. <laughs> Ayağını gıdıklasana aşkım. <laughs> Bitti. Bu taraftan pencere açılmıyor. Pencere sadece o köşeden açılıyor. Melis kendi başına oraya gidip de pencereyi açamaz. Bayağı bir büyümesi lazım önce. Onun için buradan da açılmıyor. O yüzden güvenli. Kimi gördün kız? Cam güzeli. Di, benim kızım sayıyor. Di, een, twee, drie, vier, vijf, say. Ses. <laughs> Ancak mı farkına vardın onları? Hı? Değil. Bir tane daha var. Hah.
iPhone'dan çekiyorum çünkü kamerayı aşağıda unuttum ve çok komikti, o yüzden vlog yapmam lazımdı. İlhan da arkada benim masamı yapıyor.
Da.
Ya.
Da.
Eén, één,
Da.
één, twee,
Da.
drie,
D.
drie,
Da. Ba. Da. D.
drie.
Da. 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 A. D. Da. B. A. Da.
Efendim? Bakayım kitap mı okuyacaksın? Een boekje lezen. Hondje? Wat is dit? Is een schaapje? Meh. Schaapje? Eend? Eend? Een boerin? Eend? Het is een koe. Koe. Moo. Koe. Aferin benim kızıma. Hondje? Aferin. Goed gedaan. Pinga! Pinga! <laughs> Bak geçti Pinga'yı. Almadın mı? Almadın mı Pinga'yı? He? Almadın mı? En deze? Die? Die? Ja. Biraz bozuk ama. Tüt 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 tüt.
Tospik. Tospik. Ya, Tospik. Ya. Tospik, Tospik canım arkadaşım. Ya. Kusje geven Tospik. Aferin kızıma. Ya. Bam bam. Ya. Doe bam bam kusje geven. Aferin benim kızıma. <laughs> Babası baksana ne kadar güzel yaptılar Bam Bam'la.
Ay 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 yesinler. <laughs>
Bitti mi?
Ya yukarıyı toparlıyorum.
Ha. Mert de maşallah o kadar aktif, o kadar aktif ki, o kadar canımı yakabiliyor ki. Yarın pazartesi yirmi iki haftalık oluyorum. beş aylık hamileyim. Ee, üç ay var daha yani Mert Allah'ın izniyle inşallah Ocak'ta gelecek. Ve deli gibi tekme atıyor. Yani artık o kadar sert tekme atıyor ki dışarıdan beri böyle kıyafetlerimden beri göbeğimden böyle pıt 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 görünmeye başladılar. Bir de şeyi fark ettim. Melis'in sesine çok tepki veriyor. Mesela Melis yanımdayken bir de işte <laughs> Melis yanımdayken Melis konuştuğunda işte lıbır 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 konuştuğunda birden böyle aktifleşiyor.
Melisa sinir oluyor çünkü.
Onu fark ettim. Her zaman Melis böyle yanımda konuştuğunda Mert böyle uyanıp canımı yakmaya başlıyor. Her taraftan, e, genellikle şu yan taraflardan falan hissediyorum. Ve buna çok mutluyum. Çünkü her tekme attığında ben rahatlıyorum. Ee, hani en azından her şey e, yolunda gittiğini hissediyorum. O yüzden hani böyle olması çok çok daha iyi. O yüzden istediği kadar tekme atsın. Benim için sorun değil. Aynalı masa bu oldu. Aynayı işte ayrı aldık. Masayı da ayrı aldık. Bunun üstünde camı var. Aynaya da şey alacağım, ışık alacağım. Şu kenarlara böyle ya şöyle ışık alacağım. Hani öyle e, ampuller oluyor ya, böyle ampullü ampullü alacağım. Ya da şeyde gördüm, o da çok güzel oluyor. Sadece şu ve şu tarafa eski tarz antik lambalar, antik görünüşlü lambalar. O da çok hoşuma gitti. Onların ikisinden e, olabilir. Daha henüz ona karar veremedim. Bu da e, banyonun mobilyası işte. Bunu almıştık. Çok iyi oldu işte havlular için, şeyler için. Çok lazımdı.
<laughs>
Ya su. Su. Di.
Aa, bunu da satacağız işte. Ay.
Işığı kapatacağım.
<laughs> Kapatmasak Melis. Ördekler de mi geldi?
<laughs> Evet, onları aldı bırakmadı. Getirdi.
Ördekler de mi geldi Melis?
Hidrofil yok mu?
Getirdim şimdi. <gasps> Düşürdü. Aa. Işığı aç önce, ışığı aç.
Gel hadi Melis. Gel kurbalalım gel.
Hemen ışığı aç. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.